Lanet olsun ki ışık çok güzel vuruyor ama... Aa, kör oldum. Evet, öncelikle herkese tekrardan selamlar, selamlar ve evet efendim tekrardan selamlar. Şimdi ortalamada nasıl kendimi ortalayabiliyor muyum bilmiyorum çünkü arka kamerayla çekim yapmaya karar verdim bugün. Dehşet yorgunum. Ee, ders çalışmaya gitmem gerekiyor ama buraları bir kenara bırakıyoruz ve otuz gün otuz video serisi artık tekrardan inşallah bitecek e, videolarıyla karşınızdayım. Seri bitmiyor mu ya? Hani böyle beş dakika konuşup kaydetsem ve her gün atsam kim fark eder ki düşüncesini hala daha sorguladığım o son günlerdeyiz sonunda. En son günün videosunu büyük ihtimalle en uzun yapacağım. Bunu şimdiden söyleyeyim ama neyse abi sınavlarım var. Yani siz büyük ihtimalle ben bu videoyu tabii ki önceden kaydetmiş olacağım ama siz bu videoyu görürken ben büyük ihtimalle sınavda olacağım. O yüzden <laughs> bol şans bana. Abi çok ilginç ya. Bilmiyorum, kendimi görememek bir tık garip geliyor. Bir de ay, arkada şu hizada bir yerde ayna var ve ben arada doğru çekip çekmediğini kontrol ediyor olabilirim. Şimdiden söyleyeyim. Biraz daha samimi geldi. Çünkü burada zorunlu olarak bir tık suratınızın içine bakıyormuşum gibi hissedeceksiniz. Ee, hazırlanıp çıkmam gerekiyor. Dersler yorucu falan filan. Ama bunlara çok girmiyoruz. Neden diye soracaksınız. Çünkü bugün tekrardan bir konuşacak konum yok açıkçası. Ee, gizli yeşil sevgimden sonra gerçekten bu arada bunu ben de arkadaş hani size geçen gün anlattım ama arkadaş söyledikten sonra fark ettim ulan bazı kazak yeşil. Pantolon var yeşil. Şimdi random ajanda aldım. Geçen gördünüz yeşil. Oğlum her şey yeşil bak. Hani yeşil. Bra. Bozdum. İstemeden bozdum bir saniye. What the fuck? Oğlum el attığım her şey elimde kalıyor. Şaka gibi. Aa. Aa. Bak normalde bu yeri çekiliyordu şu an. Ana bozdum lan şakasız. Oh what the fuck. Lan o kadar para verip alıyoruz. üç günlük ömrü olsun diye değil ki be. Çok kötü evet. Burayı keseceğim. Buradaki okul kartındaki fotoğrafım çok kötü abi. Ama what the fuck. Hani. Hani. Oğlum nazara bak. Kırılmış bu arada zaten burası. Nasıl size göstereyim? Görüyorsunuz herhalde. Bak burada bir kırık var. Onunla alakalı herhalde ama oğlum mekanizma bu kadar hızlı bozulmaz ki. Lan. Bir saniye beklesenize ben bunu gerçekten bakacağım, merak ettim. Evet, düzeltemedim. O yüzden direkt kestim. Neyse bu şekilde. Şimdi diğerini gösterirken diğerini de bozsam çok tatlı olur. <laughs> Bu şekilde. Bunu bıraktığım abi mevzusu işte normalde cebime geri gidiyor olması. Ve bunun rahatlığı neydi? İşte öğrenci kartım lazım. Zıt uzatıyorsun, okutuyorsun, bırakıyorsun. Du.
Işık hızında nazar değdirdiğim için helal olsun. Yani gösterdiğim saniye kopması, ya bozulması beni benden aldı zaten. Yapacak bir şey yoktur diyoruz o zaman. Başka bir şey denedim de bağlamayı denedim ikisini birbirine. Bu tek başına şey yapmıyor, kaldırmıyor. Bir tanesinin ağırlığını. Ya ikisinin ağırlığını kaldırmadığı için maalesef ki. Ee, neyse en azından parçaladığım mekanizmayı size <laughs> göstereyim. Abi içine şu şekilde bir şey konmuş. Şu şekilde burada bir şey var. Bunu zaten bak kırılmış. Büyük ihtimalle burası esnek gelince içindeki yaylı sistem attı yani. Dedi ki hani yeter abi. Normalde bu bu şekilde kapanıyor. Burada bir boşluk var. İpiniz buradan dolanıyor. Şey oluyor. Abi içinde e, yuvarlak bir şey var. Şu an bulamıyorum ama içinde şu şeyde bir yaylı sistem vardı ve hani <laughs> ben e, bozdum, kırdım. Uğraşırken de vazgeçtim zaten yarısından. Dedim, boş ver aman önemli değil. <sighs> Böyle evet, şanssızım. Elimi de yaraladım. Şurası acıyor şu anda. Kanamadı ama şaşırtıcı bir şekilde. Herhalde içten hasar verdi. Neyse. Bugün hakkında bahsedeceğim bilmem. Bir fikrim yok. O yüzden sanırım hazırlanıp dışarı çıkacağım ve size de bunu göstereceğim.
Evet, şu anda ben videoları editleyen Nehir şunu fark ettim. O şeyin kopmasından, bozulmasından sonra moralim o kadar çok bozulmuş ki videonun devamını getirmemişim. O yüzden sadece bir heads out verip bir sizi bay baylamak istedim. Evet, bu şekilde. Saçlarım falan değişti ama bu sizin ileriki süreçte göreceğiniz bir şey. Yani değişmedi çok bu arada. Neyse. Sizi çok bunaltmak istemiyorum. Sadece bunu söylemek istedim. O yüzden hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize dikkat edin efendim ve bye.